Bakar mısınız? Hesap alır mısın lütfen?
Tabii ne vardı sizin?
İki karışık tost, bir salata, iki de kola.
1 lira.
1 lira mı? Bir hata almasın?
Tek hatam sevmek. Delicesine sevmek.
Ne diyor hayatım?
Manyak herhalde. İyi günler.
İyi günler.
Kopil ne yaptın oğlum ya? Adamlar yedi, içti, dükkanı gömdü. 1 lira aldın lan.
Abi görmüyor muydun nasıl yakışıyorlardı birbirlerine? Çifte kumrular gibi. Ne yapsaydım ya? Ne yapsaydım?
Hayda. Yarın sevgililer günü diye sevgililere zararına satış mı yapıyoruz abi?
Vallahi güzel kampanya. O zaman ben de gideyim abi, Gamze'yi kapayım evden getireyim. Oh burada güzel bir ziyafet çakalım en aşerininden.
Merhaba, hesabı buraya mı ödüyorduk?
1 lira.
Ya ben alıyorum hesabı. Hesabı ben alıyorum, bakıyorum. Hemen hemen oradan kardeşime iletebilirsek. Buyurun. Çok teşekkürler, yine bekleriz efendim, iyi günler. Allah'ım ya.
Nedir bunun durumu abi?
Abi ne olacak ya? Melike'ye olan aşkından dolayı dükkanı batırmaya çalışıyor herif ya. He alırsan 1 milyona satma kampanyasında.
Kopil kendine gel abi.
Gelmem abi.
Kendine gel.
Gelmem abi.
Kopil kendine gel.
Gelemem abi. Aşığım ben abi, anlamıyor musunuz? Aşığım ben, aşık.
Allah'ım ya.
Kopil bence sen ne yap biliyor musun abi?
Ne yapayım abi?
Günde 78 kere Melike'yi seviyorum diye bize söyleyeceğine git bunu Melike'ye söyle.
Evet.
Yapma ya.
Hem de kafe batmaktan kurtulur abi.
Sen açık açık açıl diyorsun yani.
Aynen kardeşim.
Ya kabul etmezse? Ya reddederse?
Ucunda ölüm yok ki bunun kardeşim.
Ya tabii ki ya. Abicim sen kıza gidip teklif edeceksin. Kız da senin teklifini reddedecek. Kendi kaybeder oğlum. Senin gibi yakışıklı.
Senin gibi espritüel.
Senin gibi karizmatik.
Senin gibi entelektüel.
Girişimci.
E abi 5 tane özellik saydık. Bu bünyeye de yetsin.
Yeter.
Yani. Ne korkacağım ya? Allah ne verdiyse sorarız ya. Da. Ya böyle yavaştan mı başlasak diyorum, böyle alıştıra alıştıra en yakın arkadaşıyla tanışmalar falan. Ha?
Kopilim, senin bünye küçük ama yürek büyük.
Yüreğim büyük de şey böyle cebine mektup atsak mesela, aşk mektubu.
Kopilim yapma, korkma ya.
Korkmuyorum ben ya. Korkmuyorum ben.
Abi kızın gözler sende diyorum.
Lafa bak.
Gözler sende.
Ben
Hoş geldiniz.
takacağım koluma böyle. Böyle takacağım koluma.
Yakışır.
Yakışır kardeşime.
Benim kardeşlerim böyle.
Benim işim var abi.
E tabii benim de.
Ben kaldım burada.
Abi.
Beyler hazır mıyız? Eksik var mı?
Hazırız kardeşim, eksik olur mu ya? Çiçeklerimiz tamam.
Tamam.
Bardaklar, kadehler, her şey tamam. Mumlarımız tamam. Güllerimizi koyduk. Çiçek desenli tabaklar tamam. Her şey hazır kardeşim.
Müzik, unuttum müziği.
Müzik olmaz mı kardeşim? Biraz sonra onu da ayarlıyoruz. En romantiğinden her şey okey.
Tamam, romantik olsun.
Geriye ne kalıyor? Senin bütün cesaretini toplayıp burada Melike'ye çıkma teklif etmen.
İşte en zor kısım işte.
Ama onu da bizden bekleme, onu biz yapamayız.
Ben yapacağım değil mi onu?
İyi mi?
<laughs> Melike gelmiş. Melike gelmiş.
Değil mi? Hoş geldin.
Değil mi? Hoş geldin. Melikeciğim işime ya.
Oo Ali Bey, özel bir müşteri var herhalde.
Evet aslında özel olmasına özel ama müşteri kısmını kaldıralım isterseniz.
Bu özel biri bayan herhalde.
Oldukça.
Oldukça da güzel biri değil mi?
Haliyle.
Ne güzel. Sizin adınıza çok sevindim. Benden istediğiniz bir şey var mı? Eksik bir şeyler kaldıysa ben...
Eksik bir şey. Hadi, hadi. Eksik bir şey kaldı tabii. Masanın gerçek çiçeği eksik.
Gerçek çiçeği?
Evet. Melikeciğim, benle yemek yer misin?
Yemek yemek mi?
Yemek... Ben seninle bir şey konuşayım dedim Melike. Sonra dedim kös kös oturarak mı konuşalım dedim. Sonra ayakta konuşalım dedim ama ayakta da yemek yenmez biliyorsun. Ondan sonra oturalım dedim madem biz. Oturur hem yemek yer hem konuşuruz. Böylece zamandan tasarruf etmiş oluruz diye düşündüm. Oturalım istersen şey yapalım. Buyurunuz efendim. Ben de şöyle geçeyim. Şimdi Melikeciğim, benim sana anlatmak istediğim konu... Muzip arkadaşlar hazır müzik şey yapmışlar. Ben şey yapayım hemen. Çok neşeli ben şey yapalım hemen. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Komplocu herifler! Ne yapıyorsunuz? Komplo mu yapıyorsunuz?
Abi ne yapalım ya, sesler karışmış.
Ne sinirleri karışmış abi? Konsantrasyon bırakmadınız adamda ya.
Abi tamam tamam hallediyoruz ya. Sen git devam et kaldığın yerden.
Kaldığım yeri var mı? Kaldığım yeri var mı? Daha başlamadım bile.
Ayarlayın. Romantik bir şeyler olsun, tamam?
Tamam.
Tamam mı?
Affedersin Melikeciğim. Kusura bakma beklettim.
Ali Bey, söyleyeceğiniz şey önemli değilse sonra şey etsek ben bir işlere bakayım.
Yok yok yok. Otur Melikeciğim, çok önemli. Çok önemli bir şey. Hazırlandım, ben söyleyeceğim bunu zaten. Şimdi anlatıyorum. Melikeciğim, İnsanoğlu doğar, büyür ve sonuçta takdiri ilahi, hepimizin gideceği şey bu, yer bu, ölür.
Bu muydu çok önemli olan şey?
Şu anda başlamadım daha. Şu anda başlamadım. Giriş bu, ısınalım diye, rahatlayalım diye. Şimdi başlıyorum şimdi. Nasıl söylesem şimdi?
Melike, ben senden hoşlanıyorum.
Hoşlanıyor musunuz?
Oh evet. Oh ya. Rahatladım ya. Ne güzel oldu söyledim. Çok rahatladım. İyi oldu bunu söylediğim. Hoşlanmayı bırak. Aşığım ben sana. Deliler gibi aşığım ya. İlk gördüğüm günden beri ben aşığım sana ya. Onu söylediğim iyi oldu ya.
Ali Bey...
Diyeceğim o ki, sen de benden elektrikler hissediyorsan, bir şeyler hissediyorsan.
Ali Bey... Yanlış anlamayın. Siz çok iyisiniz ama ben sizi hep patron olarak gördüm. Ayrıca biz bugün Cavit'le birbirimizden hoşlandığımızı söyledik ve bugün çıkmaya başladık. Ali Bey? Ali Bey iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ben bir işlerle ilgileneyim.
İlgilen Melike. İşlerle ilgilen, Cavit'le ilgilen. Sakın benimle ilgilenme.
Kızın gözler sendeydi oğlum. Işıl ışıldı kız, ben sana söyleyeyim.
Oğlum, kızın yüzüne renk gelmiş oğlum, çıkarken böyle mutlu çıktı.
Kardeşime Johnny Depp, Johnny Depp.
Beyler, bu masanın hali ne abi? Cıvık cıvık masa, lakayt bir masa. Ne abi bu ya? Ne işi var güllerin bu masada ya? Sedat Bey, Arif Bey, kovuldunuz abi. Toplayın burayı ya. Yeter ya. Hep ben mi kaybedeceğim bu hayatta ya? Toplayın masayı.